Teknolojinin hızla gelişmesine paralel olarak her geçen gün daha hızlı değişen savunma doktrinlerinde geleceğin hava muharebelerinin insansız jetlerle yapılacağı öngörülmektedir. Bu kapsamda milli ve özgün olarak geliştirilme çalışmaları devam eden muharip insansız uçak sistemi Bayraktar Kızılelma, geleceğin muharebe konseptine yön verecek. Dünyada oyunu değiştiren Bayraktar İHA-SİHA'ların tecrübesiyle yola çıkılarak geliştirilen muharip insansız uçak sistemi, geleceğin teknolojileriyle donatılıyor. Agresif manevralarla hava-hava muharebesi icra edebilecek olan Bayraktar Kızılelma, düşük radar kesitiyle güvenlik güçleri için güç çarpanı haline gelecek. Kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyetine sahip olacak bu insansız savaş uçağı, gövde içinde taşıyacağı mühimmatla belirlenen hedeflere taarruz edebilecek.